Evet, yeniden birlikteyiz. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Evet, bir çiftimiz nikah kıydırmak üzere gelmişler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederiz.
Ee, tekrar isminizi alalım.
Cüneyt Hülakü.
Cüneyt Hülakü.
Evet.
Kızım sizin?
Tuğba Hülakü.
Tuğba Hülakü. Ee, siz bir yıl önce resmi nikah yaptınız.
Evet.
Evet hocam.
Evlendiniz. Dini nikah yaptırmak üzere e, Kanal yediye geldiniz.
Evet hocam. Evet hocam.
İnşallah bugün e, nikahları yapacağız. Önce bir tövbe istiğfar yapalım. Elhamdülillah her iki kardeşimiz de zaten Müslüman, e, dinin gereklerini bilen insanlar. E, nikaha başlamadan önce böyle bir tövbe istiğfar yapmak güzel. E, imanın şartlarını yine Amentü'yü okuyoruz. Ondan sonra nikaha geçiyoruz. Nikahtan sonra da bir duamızla inşallah bereket duasıyla, nikah duasıyla tamama e, eriyor. Ben yazılı yapıyorum çünkü e, sözlü unutuluyor. Yazılı olursa bir belge, dini nikahlar e, ve resmi nikahlar aslında yazılı olmalı. Çünkü artık belge dönemindeyiz. Söz uçup gidiyor. Resmi nikah bu belgeyi sağladığı için belki dini nikahta çok şart değil ama e, sonuçta o da bir nikahsa bunun belgelenmesi lazım. E, resmi nikah olduğu halde dini nikah kıyılmasa nikahsız mı yaşamış oluyorsunuz? Hayır. Sonuçta siz evlendiniz, bütün toplum sizi evli biliyor. Fakat burada dini vecibeler hatırlatma açısından dini nikah hem bir bu hatırlatmalara yarıyor hem de bir dua niyetiyle yapılıyor. Çünkü dinimize göre evlenilmesi haram olanlar içerisinde mesela süt kardeşliği de var. Resmi nikahta bunu kimse size sormadı herhalde ama ben şimdi, şimdi size soruyorum. Sizin nikahınıza geçmeden önce herhangi bir süt kardeşliği var mı aranızda?
Yok hocam.
Siz e, başka bir yerden büyüdünüz.
Yani ayrı ayrı.
Aile ayrı yerlerde büyüdünüz. Herhangi bir akrabalık da yok.
Yok.
Akrabalar arasında nikah işte e, efendim çok yakın değilse tabii onun ölçüsü var Kur'an'da. O da mümkün ama şunun için sordum. Akrabalar arasında biraz daha fazla süt kardeşliği de olabiliyor. İşte akrabasının çocuğunu emzirmiş oluyor vesaire. Dini nikahta bunlar soruluyor. Dini nikahta yine boşanmayla ilgili bir takım kurallar hatırlatılabiliyor. Bugün boşamada resmiyette olmalı, karar vermelisiniz. Ama bu maalesef yanlış kullanılıyor. Erkeğin üç hakkı vardır diye. Üç defa işte boşama hakkı, boş ol, boş ol, boş ol. Sonra da gelip bize soruyorlar ne yapacağız diye. İşin başından bilmiyorlar. Dinen de bugünkü hukukta olduğu gibi kadının da boşama hakkı var. Siz de boşama hakkı benimle olsun istiyorsanız onu almış oluyorsunuz. Dini nikahta öyle bir şey istiyor musun Tuğba? Yani erkeğin boşama hakkı var, benim de olsun. Niye olmasın? Ben de karar vereyim bu konuda diyebiliyorsanız bunu nikahta da şart koşabiliyorsunuz. Zımnen belki söyleniyor. Yine zımnen burada karar verdiğimiz konulardan biri E, Türk örfünde, Türkiye'de yaşıyoruz. Bugünkü konularımızdan da biri o. İkinci evlilik meselesi. Şimdi önüne gelen söylüyor. Kur'an'da var, dörde kadar evlenmek varmış. Öyle bir şeye sen razı olur musun?
Yok.
Yok. Bu zımnen de zaten sormasam da bir Türkiye'de nikah kıydıran iki insan eşinin bir başka kadınla evlenmeyeceğini bilerek evleniyor. Bu zımnen bu şartla koşulmuş oluyor aslında. E, bu hak da var. Böyle bir hak sorulur mu? Sorulur. Çünkü e, daha sonra hak gaspı oluyor. İşte bu gizlenirse olur, e, hanımlara sorulması gerek e, gerekmez bilmem ne vesaire. İşi tamamen e, kadınların aleyhine, ailenin aleyhine götüren fetvalar da görüyoruz. Ama bugün her şey yazılı, çizili, hukuk var. Dolayısıyla kararlarımızı tescillemek için mutlaka hukuk karşısında da belgelemek zorundayız. O yüzden hukuk, kanun ne diyorsa o şekilde evlenmek, o şekilde boşanmak da vazifemiz diye hatırlatmış oluyorum. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Amentu billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi abduhu ve resuluh. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün on bir Ekim iki bin yirmi değil mi? on bir Ekim iki bin yirmi. Şuraya yazalım. on bir on iki bin yirmi. Bismillahirrahmanirrahim. Besmelemizi de yazalım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Besmele ile, duayla başlayan evlilik Allah'ın yardımıyla devam eder. O yüzden hayırlı işlerimize hep besmele ile başlamamız lazım.
İnşallah.
Ardından Allah'a hamd etmek gerekir ki Cenab-ı Hak böyle bir mutlu yuva kurmaya bizlere imkan vermiş. Aranıza ülfet, sevgi koymuş. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de salatü selam getirmek lazım. Çünkü o da en nikahu min sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni. Evlenmek benim sünnetimdir. Kim evlenmezse, bundan yüz çevirirse benden değildir diyerek nikahı dinimizin bir vecibesi olarak hatırlatmış. Onun için nikahlarda ne diyoruz? Allah'ın emri, peygamberin kavli ile diyoruz.
Peygamberin kavli.
Ee, babanızın ismi neydi Cüneyt Bey?
Cuma.
Cuma oğlu Cüneyt, T ile yazılıyor değil mi?
Evet.
Hülakü. Hülakü ile kızım sizin babanızın ismi?
Necdet.
Necdet. Necdet kızı Tuğba. Yumuşak G'si yok herhalde.
Yok.
Tuğba.
Müberra.
Ee, Müberrası da mı var?
Evet.
Tuğba Müberra'nın nikahları. Nikahta Allahu Teala e, hanımlara mehrini verin diyor. E, bu mehir az önce siz gelmeden önce biz işledik. E, daha önceki memlekette gördüğümüz e, bir anlamda affedersiniz insan satmak gibi kıza başlık parası bilmem ne falan onlarla alakası yok. Tamamen kızımızın hakkı, evlenen kadının hakkıdır. Bunu ne babası ne kardeşi ne bir başkası isteyemez, alamaz. Her türlü tasarruf ona aittir. Siz de alamazsınız. Bunu söyledikten sonra ödemek zorundasınız.
Vakti var mı hocam bunun?
İki türlü var. Bir, ya hemen verirsiniz vaktini, şimdi nikah esnasında verirsiniz ya da imkan bulduğumda vermek üzere söz verirsiniz. Ona da mehri müeccel denir, tecilli. Tecil edilebilir. Yoksa muaccel olur, hemen vermek lazım. O zaman siz vakit sorduğunuza göre müeccel istiyorsunuz ama Tuğba'ya soralım. Nikah e, akdi sırasında mehir olarak Tuğba, eşinin durumunu biliyorsun. Onu da çok fazla yormayacak, hırpalamayacak bir şekilde e, gönlünden ne geçer? Mehir olarak ne istersin?
Yani ben e, Ümre'ye gitmek istiyorum.
Umreye.
Evet.
Bir umre yaptırırsa mehir olarak o yeter diyorsunuz.
Evet.
Ee, güzel bir şey. Yani çok da istemedi bence, hani normal bir şey ama <laughs> durum tabii sizinle alakalı. Ne diyorsunuz?
E ben kabul ediyorum hocam.
Kabul ediyorsunuz.
Evet.
Umre yaptınız mı daha önce?
Yok.
E, yok.
Yapmadınız. Bu da vesile olur inşallah.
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 Rabbim e, rızıklarınızı bol eylesin.
Amin cümlemiz.
Amin.
E, Umrenin kapılarını da açsın. E, yakında da başlayacak. Şimdi kendi halkına başladı.
İnşallah.
O zaman e, nikahları e, bir umre umre e, veya bedeli diyelim. Gidemezseniz de gidersiniz inşallah ama onun bedelini de koyalım. Bir umre e, veya bedeli mehri müeccel olmak üzere cel olmak üzere aşağıdaki şahitlerin ve hazır onun şehadeti ile, evet, Allah'ın emri, peygamberin kavli yazalım. Evet, ben de şahit olayım. Şefimiz şahit olsun. Başka kim? Kameraman arkadaşlardan. Müşteba şahit olsun. Evet. Soyad neydi? Ha, Şahin'di. Mustafa Şahin. Tamam. Peki. Bismillah. Ala sünneti Resulillah. Allah'ın emri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kavli üzere. Siz Cuma oğlu Cüneyt Bey, e, Necdet kızı Tuğba Müberra'yı bir umre veya bedeli mehri müeccel olmak üzere zevceliğe aldın, kabul ettin mi?
Kabul ediyorum hocam.
Kabul ettim.
Kabul ettim.
Evet, bazı e, görüşlere göre Türkçe'de her ikisi de mümkün ama e, kesinlik ifade etmesi için kabul ettim demek gerekiyor. Ediyorum ilerisi açık anlamına gelir.
Evet hocam.
Kabul ettim demek daha faydalı, daha doğru. Ee, Bismillah ala sünneti Resulillah. Allah'ın emri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kavli üzere. Siz Necdet kızı Tuğba Müberra Hanım, e, Cuma oğlu Cüneyt, Hülak, Cüneyt ile bir umre veya bedeli mehri müeccel olmak üzere zevci olmayı kabul ettiniz mi?
Kabul ettim.
Ben de Allah'ın emri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kavli ve burada bulunan hazırunun şehadetiyle nikahlarınızı kıydım. Allah mübarek eylesin.
Allah razı olsun.
Amin. Subhane Rabbiyel aliyil alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Allahümme ec'al hazel akde meymunen mübareke. Allahümme ec'al beynehuma ülfeten ve surura. Ve la tec'al beynehuma nefreten ve firara. Allahümme ellif beynehuma kema ellefte beyne Adem'e ve Havva ve kema ellefte beyne Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme ve Haticetel Kübra ve kema ellefte beyne Aliyyinil Murtaza ve Fatimetel Zehra. Allahümme a'ti lehuma umran tavila ve rizkan vasi'a ve evladan saliha ve kuluben haşi'a ve lisanen zakira. Ya Rabbi, kıyılan bu nikahı kardeşlerimiz hakkında mübarek ve müteyemmen eyle. Aralarında sevgiyi, ülfeti, muhabbeti ziyade eyle. Nefretten, firardan muhafaza eyle. Adem aleyhisselam ile Havva anamız arasındaki ülfeti, muhabbeti kardeşlerimize nasip eyle. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile Hatice-tül Kübra annemiz ve Ezvacı Tahirat annelerimiz arasındaki sevgiden, muhabbetten, meveddetten kardeşlerimizin gönlüne ilka eyle. Ali'nin Murtaza ve Fatıma Zehra arasındaki ülfeti, muhabbeti kardeşlerimize nasip eyle. Kendilerini uzun ömürlere muammer eyle. Helal rızıklarla merzuk eyle. Salih evlatlarla taltif eyle. Dünya ve ahiretlerini güzel eyle. Kem gözden, hasetten, fesattan, nazardan, her türlü ihanetten kardeşlerimizi muhafaza eyle. Ailelerine mutlu günlerini, güzelliklerini görmeyi nasip eyle. Her iki aileye ve insanlığa bu evliliği, izdivacı hayırlı, bereketli ve her türlü güzellikler içerisinde ihsan eyle, nasip eyle. Ya Rab, duamızı kabul eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal müstakîm. Allah mübarek etsin.
Allah razı olsun hocam.
Efendim şimdi e, size hediye olarak Mutlu Bir Yuva için Altı Mektup kitabımı e, takdim edeceğim. Yılda bir okumanızı tavsiye ederim. Birer cümle nasihat. Burada on beş damada, on beş gelin hanıma, e, efendim, beşer kayınvalidelere, beşer de kayınpederlere nasihat var. Dolayısıyla birer tanesini okuyayım. Şimdi e, size önce Tuğba Hanım'dan başlayayım. Sevgili gelin, gelin hanıma bir nasihat. E, beyin evden çıkarken onu uğurla, akşam döndüğünde güler yüzle karşıla. Çalışıyor değil mi eşin? Siz çalışıyor musunuz?
Yok, ben çalışmıyorum.
E, evdesin. O zaman bu tam sana göre bir nasihat oldu. İnşallah bu çok önemli. Erkekler bunu çok önemsiyorlar. E, damat beye bir nasihatım olsun. Burada on beş tane var ama bir tanesini söyleyeyim.
Dışarıda yediğinden, içtiğinden evine de getir. Ya da yeme. <laughs> Dışarıda yeme. Güzel mi?
Evet, doğru hocam.
Doğru değil mi? Peki kayınvalidelere de birer tane söyleyelim mi?
Çok iyi olur hocam.
Bir dakika, ne oldu? Ee, Tuğba çok iyi olur dedi. Sanki mesaj mı göndermek istiyor?
Genel olarak.
Kayınvalide bekler ama evde.
Yok, genel olarak hocam tabii.
Genel olarak çok iyi olur. Peki. Ee, o zaman Tuğba'nın annesine söyleyelim. Tuğba'nın annesine. Damadını oğlun bil, onu da zaman zaman ara ve gönlünü hoş tut. Şimdi kayınvalideler genellikle arıyorlar. Telefona sen çıkınca Tuğba'yı bir versene diyor.
Evet.
Değil mi? Öyle oluyor gene.
Oluyor bazen.
Öyle, hayır öyle değil. Nasılsın? İyi misin evladım? Yani bu arada Tuğba'yla da görüşebilir miyim derse çok daha güzel olur. Şimdi e, annesine nasihat, senin kayınvalidene Tuğba. Gelinini kızın gibi bil, el kızı gelip oğlumu elimden aldı deme. Bu da güzelmiş değil mi?
Evet hocam, bu da çok güzel.
Evet, kızı gibi bilirse. Birer de babalara söyleyeyim, ondan sonra sizi uğurlayacağım. Ee, damadınız ahlaklı, akıllı ve yürekli olsun. Gelin hanımın babasına. Mutluluk parayla değil ama yine de evini geçindirecek bir işi olsun. Güzel değil mi?
Güzel.
Çok güzel.
Şimdi damat beyin babasına soyu temiz ve ahlakı güzel olan bir gelin arayın. Huyu oğlunuzun huyuna, suyu suyuna denk olsun. Ararken hep böyle sadece güzellik ve cüzdan soruluyor. Halbuki daha önemli şartlar var. Rabbim mutluluğunuzu ziyade eylesin.
Evet. Amin inşallah hocam.
Çok teşekkür ederiz. Ee, buraya kadar geldiniz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bu da imzalarımız da sizde hatıra kalsın. Ee, ben imzamı atayım. Bugün tarihi anısına Müşteba ile Mustafa da imzasını atsınlar. Ee, Müşteba gel canım. Teslim edelim kardeşlerimize. Şöyle yapalım. Ben oturun, rahatsız olmayın. Bu, bugünlerde en güzel hediye kolonya.
Kolonya. Evet hocam.
Kolonya önemli. Hem ilaç niyetine hem de kokusu da güzel. Mutluluk reçetesi olsun inşallah. Bu kitabımla e, bu sizin de senediniz, nikah sözleşmeniz. E, gelin hanıma daha çok takdim ediyorlar. Ben de öyle yapayım. O daha iyi saklar.
Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Size sağlık dolu, huzur dolu, mutlu yıllar diliyorum.
Hayırlı yayınlar. Allah razı olsun.
İnşallah salih evlatlar da nasip etsin Rabbim.
Teşekkürler.
Amin inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.